Arkadaşlar merhaba. Yeni bir Coohom eğitim serisine hepiniz hoş geldiniz. Bugün size niş nasıl oluşturulur, niş aydınlatması nasıl yapılmalı, ters ışık uygulaması nasıl yerleştirilir, aynı zamanda Pinterest'ten görmüş olduğunuz yatak odaları ve benzeri projelerin Coohom ile nasıl üretildiğini sizlere anlatmaya çalışacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Öncelikle boş bir alan yaratıyorum. Burayı yatak odası olarak görebiliriz arkadaşlar. Kat planından niş bölümünü seçtikten sonra duvarımıza nişimizi yerleştiriyoruz. Sağ taraftan istediğimiz şekilde ölçeklendirip duvarımıza nişi hazır hale getiriyoruz. Bunu özel modellemede de yapabiliriz. Fakat burada daha kullanışlı ve daha birçok yardımcı özellikleri var Coohom'un özellikle. Bunu belirteyim. O yüzden niş tasarımını kat planından ve birazdan anlatacağım üzere bu şekilde yapmanızı hepinize öneririm. Buraya renderlar için aydınlatma sağlaması açısından sıradan bir tavan ekledim. Ardından malzeme bölümüne giriyorum arkadaşlar araçlardan. Burada ışıklandırma diye bir alan var. Bunu seçtiğimizde ışıklandırma niş gibi kapı, mobilya, e, bu şekilde olan alanları, yani girintili olan alanları, niş olan alanların çevresini pervazla birlikte kaplıyor. Aynı zamanda ister, ister dıştan ister ters ışık e, seçeneklerini bize sunuyor. Bunu da göstermiş olayım. Fakat ben ışıklandırma değil de direkt niş çevresini çerçeve olarak, pervaz olarak kaplayacağım alanı tercih edeceğim. Burada daha çok model var, daha çok seçenek var. Aynı zamanda daha kontrol edilebilir. Bu şekilde bütün varyas, varyas, varyasyonları, bütün varyasyonlar bunun içerisinde. İstediğimiz şekilde ölçeklendirebiliriz pervazlarımızı. Işıklandırabiliriz. Ters ışık sağdan soldan şeklinde tercih edebiliriz. Bu şekilde ölçeklendirdim. Merkeze sıfırladım. Ben ters ışık kullanacağım burada. Bu şekilde yerini belirledim. Işık rengimizi, şiddetini yine buradan ayarlayabiliyoruz arkadaşlar.
Pervazımızın rengini belirleyeceğim. Krem tonlarında bir pervaz rengi seçtim. Buradan tasarımımıza uygun, niş içerisine uygun daha doğrusu bir yatak tercih ediyorum bu şekilde. Zemin seçeceğim. Zemin uygulaması. Parke, balık sırtı parke. Açık renklerde evet bu şekilde olabilir. Bize daha uygun. Evet. Mobilya detaylarımızı ekleyelim. Hemen ardından hızlı bir render alacağım. Seçtiğim modellerin içerisinde hangisi tasarımımızın içerisine daha uygun olmuş, daha bütünlük sağlamış, bunu kontrol edeceğim. İlk deneme renderimiz bu şekilde. Ama ben duvarda eksiklik ve boşluk olduğunu hissettim. Bir kitaplık ya da bazı objeleri yerleştirebileceğim bir alan olmadığından dolayı niş sayısını üçe çıkartıyorum. Sağ ve soldakiler daha kısa olmak şartıyla. Bunu tek bir niş etrafında bütün olarak sağa ve sola ayrıştırılmış şekilde de yapılabilir. Fakat ben şu an hızlı üzerinden geçiyorum. Temel amacımız niş ile ilgili olduğundan dolayı. Evet, bu boylarda sağ ve solda iki adet niş daha kullanılır olacak gibime geldi. Tek sıra bir de raf yaptığımızda sanırım son halini bulmuş olacak.
Bu nişlerimizi de kaplayalım. Aynı şekilde ters ışık olacak haliyle. Buradan hemen ölçeklendiriyorum. Aydınlatma alanını seçtim. Işık rengimizi seçtim. Işık şiddetimizi ayarladım. Evet, bu şekilde olacak. Diğer nişimizde de aynı uygulamayı yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Renklerini seçiyorum. Nişlerimizin içerisine sıva uygulaması yaptım. Dekoratif sıva denilebilir. Venedik sıva denilebilir. Dokulu boya denilebilir. Birkaç tane obje ekleyeceğim. Özel modellemeden sağ ve soldaki orta boy nişlerimiz için tek sıra raf sistemi yapıyorum özel modellemeden. Aynısını sağdaki nişimiz için Copy paste yaptım. Altlarına gizli led aydınlatma yapıyorum. Raflarımızın ışık şiddetini ve rengini seçtim. Evet, bu şekilde daha kullanışlı oldu. Objelerden birkaç tane kitap dekor olarak ülkemizde kullanılmış, kullanılıyor olduğu gibi baskılı ve daha doğrusu logolu ya da marka kapaklı olursa daha sık tercih edilir. Tasarımlarımıza renk katar. Tam olarak amacına hizmet eder bu şekilde. Birkaç tane obje ekleyeceğim. Bir iki tane Pinterest mumu yerleştiriyorum. Bu arada bu şekilde duvarda renk ya da malzeme kullanmak istediğinizde sadece duvar uygulaması yaparsanız nişlerin içiyle birlikte bunu algılar. O yüzden duvarımızı harici çalışmamız gerekiyor. Üzerine tıkladığımızda sağ üstte hemen bir kutu belirir. Duvar olarak bu şekilde karşımıza çıkar. Burada sınırsız malzeme ve boya materyaller var. Dilediğimizi buradan seçebiliriz. Zaten sağda, sağ üstte hemen kullandığımız malzeme ne olursa birebir anında canlı olarak bize bunu gösteriyor arkadaşlar. Ben panel tercih edeceğim. Ardından deneme render alacağım. Bu şekilde. Bakalım nasıl duracak. Temel olarak niş nasıl oluşturulur bunu gördük fakat elimden geldiğince şu an bunu son haline getirmeye çalışacağım. Aydınlatma bana, ışıklandırma zayıf geldi. O yüzden duvar apliği ve tavan için led spot yerleştireceğim. Birer metre aralıklı beş adet job led de diyebiliriz.
Bunlar biraz önce almış olduğum renderlar. Işıklandırma, ekstra aydınlatma yapmadan önceki renderlar. Apliklerle bu şekilde görülüyor. Fakat ben aplikleri yan duvarlarda kullanacağım. Hem daha yer olarak uygun hem de daha kullanışlı olacağını düşünüyorum. Bu şekilde de deneme render'ı alıp sonucu birlikte görelim. Evet, daha şık durdu ama hala eksikler var. Renderlarımız son hali bu şekilde. Tasarım olarak bakmadan amacımızın, temel amacımızın, temel öğretimizin niş nasıl oluşturulur, nasıl ışıklandırılır, niş oluşturduğumuzda duvarı nişin haricinde nasıl malzemeyle doldurabilir veya boyayabiliriz, bunu gördük. Umarım faydası olmuştur. Bu şekilde niş tasarımlarımızın hemen hemen her alanında hem estetik açıdan hem de kullanış açısından, kullanımı açısından önemli bir değer. O yüzden size elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Umarım faydası olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki Coohom videosu içeriğinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar, bu içerik normalde gündüz saatlerinde paylaşılması gerekiyordu. Fakat renderlar ve son aşama içime sinmediği için tekrar bir revize gerçekleştirdim. Şu an bunu diğer videonun sonuna ekleyip o şekilde tamamlayacağım.
Aslında amacımız nişin temeli ile ilgiliydi. Yapısal olarak video içeriğimiz ama bu şekilde tamamlamak istedim. Umarım beğenirsiniz. Umarım faydası oluyordur. Umarım faydalanırsınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.